Meral var.
Şu kim?
Buket.
Şu arkadaki. O kim?
Bilmiyorum ki. Pınar'a benziyor ama o zaman olamaz.
Pınar yoktu ki. O kim ya?
Ne bileyim.
Bir yaklaşsana ona bir daha. O kim ya? Allah Allah. Aa Aybüke. Aybüke.
Aybüke'den de az çekmediniz ha. Size az kök söktürmedi.
Kanka kim ne yaparsa kendi.
Ne güzel insanlar değil mi baksana.
Tabii ki de.
Gözleri parlıyor. Hepsinin cıvıl cıvıllar.
Altar. Ha şu çocuk seni seviyor ha gerçekten.
Çok seviyor vallahi yani.
Uzun zamandır gidip geliyor görüyorum.
Çok geldi ya sağ olsun. Hani ilk zamandan beri İstanbul.
Nereli o? Ne iş yapıyor? Bir de sessiz bir çocuk hani böyle şey.
Şu an belediyede çalışıyor. Eskiden bir süpermarkette çalışıyormuş. Peyzaj okudu. Çok iyi çocuk ya. Çok gerçekten efendi yani. Hiç kimseyle işi yok. İşi benimle yani.
Ne yok fark ettim gidip geliyor.
Öyle geleyim onunla kavga edeyim, sana bir şey söyleyeyim falan.
Sürekli gidip geliyor ha.
Tabii sağ olsun ya.
Bayağı gidip geldi yani gördüm. Sessiz bir de.
Çocuk işinden gücünden zaman ayırıyor da geliyor gidiyor. Nursel de çok iyi kız. Ne güzel insanlar var ya.
Değiştiren şey neydi?
Belki doğru yolu bulursun. Bak sana temiz bir sayfa açıyorum.
Bizi böylesine birbirimize zıtlaştıran şey neydi?
Çek bakalım yakışıklı. Pembe de açmış ya Bahadır. Pembe de açmış seni.
Pembe değil o, kırmızı.
Renk körü müsün ya, üstündeki kırmızı mı?
Kırmızı tabii.
Kırmızı mı Tuncay?
Ben göremiyorum.
Ya bu kadar da var ya şey olma be. Bir kere de var ya doğruyu söyle ya.
Tuncay bir çocuğa öğreti yaparken bir şey yap.
Bir kere de doğruyu söyle be.
Bir şey olmasın Altar'a.
Ha? Bir kere de doğruyu söyle. Ops.
Bilgisayar kalsın ya.
Ha bilgisayar kalsın ya.
Bak Tuncay'ın öğretilerinden.
Çek çek. Face'lik çek fotoğrafımı.
Bilge Hoca Tuncay'ın öğretilerinden.
Ha çektiniz mi Raşit Bey?
On numara. Ama o renginin kırmızılığını görüyor musun? Onun için gözlerine vurmuş. Kırmızı kırmızı fazla olunca da gözü alta geliyor.
Neyse gece gece sizi haşlamayacağım.
Haşla.
Tuncay oraya hatalarını yaz. Sonra Bahadır'ın hatalarını da yaz.
Bak.
Sonra